Ya muhtaç değilim. İstiyorsan kovabilirsin yani dedim Allah aşkına. Kudurduk, kovdu beni. İstersen Microsoft'ta, Amazon'da bile girebilirim de. Garsonluk yapıyorum dediğiniz yer beni aldı. Sen beni yeter ki al, zaten garson yapacaksın dedim. Doğru dürüst bir work and travel yapamadım ama yana 20 bin dolar koyabilirsiniz. Dostlarım. Oha bu ne? Bu ne oğlum? Neyse. Hoş geldiniz. Görüşmeyeli biraz uzun zaman oldu. Yaklaşık bir hafta oldu. O da arkadaşım da gitti. Odada tek kaldım. Yakında ben de taşınacağım. Nereye taşınacağım? Ne yapacağım? Hayatımda neler oluyor? Daha ne kadar Amerika'dayım? Bu konuda zaten bomba bir haberim var sizlere. Bunların hepsini söyleyeceğim. Ama bugünkü videomuza, motivasyon dolu, enerji dolu videomuza hoş geldiniz dostlarım. Kemerleri bağlayın, arkanıza yaslanın ve keyfinize bakmaya başlayın. Çünkü Deniz body ile mükemmel bir videoya hoş geldiniz. Yemin ederim şu an video çekmek için dışarı çıktım. Aslında odamda işlerim vardı. İşlerim derken birkaç internetten vergi muhabbeti var. Bir de TikTok çekecektim. Ama sizleri artık YouTube videosuz bırakmayayım istedim dostlarım. Yemin ederim ki sizler için çıktım, güzel bir arka planda video çekeyim diye. Şimdi sakız çiğniyorum. Neden çiğniyorum bilmiyorum. İçecek bir şey alacağım. Dostlarım sizlerle biraz muhabbet sohbet çevirelim. Özlemişsinizdir. Çünkü ben özledim. Kemik tayfa. Bu video sizler için. Abi tam Golden Hour'u kaçırdık. Güneş batıyor.
Güneş gidiyor, güneş.
Güneş lütfen batma, video çekeceğim. Cidden güneş batarsa ne yapacağım bilmiyorum ya. Ya videoyu da çekmem bir saat sürer. Muhtemelen güneş gitmiş olacak. Abi saat daha 6. Niye batıyor güneş? <laughs> Fark etmişim ama. Dostlarım ben araba kullanmayı Amerika'da öğrendim. Gerçekten. Tabii ki bundan önce de Türkiye'de araba sürmüştüm ama hani toplasan 20-30 keredir. Adam akıllı araba kullanmayı Amerika'da öğrendim. Gerçekten. Dostlarım burası Amerika'da bir benzinlik. Ama buradaki benzinlik kültürü mükemmel gerçekten. Çünkü her şeyi bulabiliyorsunuz. Bakın muzlar var. Kahveni alıyorsun. Yani istediğin her şey var. Market aslında. Hamburger bile satıyorlar. O çok güzel çünkü günün bütün saati açık. Gerçi önceden Walmart da 7/24'e açıktı. Şimdi koronadan akşam 8.30'da kapatıyorlar. Evet dostlarım, videoyu nerede çekeyim derken böyle güzel bir yer buldum. Şimdi tripodumuzu da alalım. Videoyu çekmeye başlayacağım. Instagram'dan takip edenler bilir. Burada story attım az önce. Dedim ulan video yeri ararken ne güzel bir yer buldum diye story attım. Dostlarım şimdi bir duyurum var. Eğer ki bana değer vermiyorsanız videoyu ileri sarın şimdi. Çünkü benim için önemli bir şey söyleyeceğim. Yani benim için önemli bir şey sizin için önemli olmadığını düşünüyorsanız sarın ileri geçin. Ama kemik tayfa lütfen dinlesin. Benim için çok önemli. Tamam mı? Evet dostlarım. Kahvemizi almayı unuttuk. Dostlarım biliyorsunuz Bigo diye bir uygulama var. Ön yargılı falan olabilirsiniz uygulamaya ama lütfen dinleyin. Geldiler. Sizden hiçbir zaman bir şey istemediğimi biliyorsunuz. Yani ben her zaman vermek, vermek, vermek istiyorum sizlere. Ama bir şey istediğimde de beni yalnız bırakmadığınızı biliyorum. Şimdi dostlarım açık konuşuyorum. Hiçbir influencer'ın, YouTuber'ın, TikToker'ın yapmadığı gibi açık konuşuyorum. Geldiler ve bana dediler ki Deniz, biz de 5 kere yayın yapmanı istiyoruz. Sonrasında bakarız, seversen yayın yapmaya devam edersin. Ama bana bir link verdiler dostlarım. Açık konuşuyorum. Bu linkten indirimi aldıkça ben para kazanacağım. Eğer ki bana destek olmak istiyorsanız, ki şu an gerçekten destek olmanıza ihtiyacım var. Kemik tayfaya sesleniyorum. Yani 5000 10.000 kişi falanızdır belki hani bunu yapacak. Dostlarım, açıklamada bir link var. Tek istediğim sizden o linke tıklayıp uygulamayı indirmeniz. Sonra silebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama 5 kere de yayın yapacağım. O yayınlara dahil de olabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Eğer Bigo sizde yüklüyse silip benim linkimden de indirebilirsiniz dostlarım. Gerçekten gerçekten sizden kolay kolay bir şey istemediğimi ve istemeyeceğimi biliyorsunuz. Öyle diğer TikToker'lar gibi o saatini takip ediyorum, İşte ne bileyim hediye yarışması yapıyoruz tarzı bir şeyler söylemediğimi biliyorsunuz. Dostlarım, sizden tek istediğim aşağıda benim linkimden, açıklamada link var. Tıklayın. Bir saniyenizi almaz. İndirin. Çok yani ihtiyacım olduğu için söylüyorum dostlarım. Gerçekten açık sözlülükle bunu sizden rica ettim. Kemik tayfanın beni yalnız bırakmayacağına eminim. Neyse, videoya geçelim dostlarım. Amerika'da para kazanmak, Amerika'da kaç para kazandım? Bu ülke cennet mi? Bu ülkenin taşı toprağı altın mı? Yani ha, bunu alıyorsun, daldan kopardım şimdi. Sokakta atıyorsun, 1000 dolar oluyor falan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Dostlarım, bu ülkelere tabii ki çok çalışmanız, hatta diğer ülkelerden daha çok çalışmanız gerekiyor ki ayağınız yere bassın. Bir şekilde bir şeyler olsun. Çünkü her şey para. Her şey para. Burada bir korona kap, hastaneye git, para. Bir işin olsun, evini taşımak iste, rica edebileceğin insanlar yok. Yakın arkadaşın bile hemen para istiyor. Yani en basit şeyler. Bakın taşınacağız şimdi, Madison'a taşınacağız. Para. Her şey tak tak tak, para para para. Ama parayı kazanması bir tık daha kolay. Bir şeyleri başarması bir tık daha kolay. Bunun kabul ediyoruz. Yani o yüzden bir hedefler için buradayız. Tabii ki şurada bir tesadüf, coincidence değil ki Amazon, Microsoft, Google, Apple, Tesla, SpaceX, PayPal, Visa, aklıma gelen gelmeyen bir sürü markanın Amerika'dan çıkıyor olması bir tesadüf değil. Buradaki environment, buradaki çevre gerçekten sizi şey yapıyor, İtiyor. Sürekli itiyor. Tabii ki boktan insanlarla takılırsan boktan bir hayatın olacak. Her zaman dediğim gibi etrafındaki 5 kişinin ortalamasısın. Yani beynin neyle besliyorsan onun ortalamasısın hayatın o döneminde. Bu şu demek değil. Bundan önceki hayatın boktandı. Boktan gelecek. Sıçtın, öldün değil. Hemen değiştirebilirsin. Hemen. Şu da bir gerçek. Mükemmel bir hayatın vardır ama boktan insanlarla takılmaya başlayıp boktan bir ortama girdiğinde hayatın boktana da dönebilir. Yani şey değil dostlarım, bu hayatta. Bir şey yapıyorsun, bitti. Artık o senin. Öyle bir şey yok. Hiçbir şey öyle değil. Vücut. Bakın şu an bok gibi vücudum var. Spor yapmayı doğru dürüst, yani zar zor spor yapabiliyorum. Haftada 1-2 onu da doğru dürüst yapamıyorum. Yapsam yaparım. Nusret bile yapıyor gerçi. Ama çok yoruluyordum. Neyse işte beslenme yapamıyorum falan. Vücut kötüye gidiyor. Ya da işte bir konuda çok iyisin diyelim. Araba yarışçısın. 3 ay araba sürme. Bak nasıl hemen kötüleşiyorsun. Yani hiçbir şeyi aldım artık benim böyleyim yok. Sosyal medya bile. TikTok'a ben şimdi 3 ay video atmayayım, sonra video atayım. Ne olacak? Algoritma beni aşağı çekecek. Yani dostlarım, her zaman istikrar, sürdürülebilirlik ve devamlılık çok önemli. Nereden geldik yine bu konuya? Nereden geldik? Amerika. Amerika'da dostlarım ben bu yaz Gelme niyetim yoktu. Nasıl geldim? Şuraya bir video bırakıyorum. Koronavirüsünün merkezine gidiyorum tarzı bir video atmıştım kanala. Orada nasıl Amerika'ya geldiğimi ve neden geldiğimi, koronavirüsünün yuvasına, neden koronavirüsünün en pik yaptığı, en korktuğumuz zamanında geldim, onu anlattım. Neyse, bir şekilde geldim. O videoyu izleyin, öğrenin nasıl geldiğimi. Dostlarım, sonrasında hikayemi anlatıyorum şimdi sizlere. Ben buraya havlu temizleyici olarak geldim. Saatlik 9 dolar. Amerika'nın en boktan işidir. 9 dolara havlu temizliyorsun. Yani daha aşağısı yok, anladın mı? Ben geldim buraya ilk gün. İlk günden biliyorum ki ben o işi yapmayacağım. Orada bir kız vardı, işte beni formlarımı falan dedim ki benim İngilizcem çok iyi. Geçen sene Amerika'ya geldim. Burada her şeyi yaparım. Hani Amerikalı insanın tavrını biliyorum falan. Beni front desk'e koyun dedim. Front desk'te işe başladım. Hiç havlu temizleme işini yapmadım. Front desk'te işe başladım da front desk'te şey işte gelenler sana geliyor. İşlerini hallediyorsun, konuşuyorsun. Mesela odasında sorun çıkmış, sana geliyor. Sen gidiyorsun, gerekli ekibi arıyorsun, konuşuyorsun falan. Ya İngilizcenin iyi olması lazım. Bende de var çok şükür. O işi yapıyordum. Bir hafta tamam. İkinci hafta bende bir soru işaretleri oluşmaya başladı. Lan telefonuna baksan laf ediyorlar. Duvara yaslansan laf ediyorlar. Arkadaşınla konuşsan laf ediyorlar. Önümdeki bilgisayardan YouTube istatistiklerime giriyorum. Sizlerin yorumlarınızı cevaplıyorum. Laf ediyorlar. Twitter'a giriyorum. Sizlerden gelen mentionları okuyorum, favlıyorum, cevap veriyorum. Laf ediyorlar. Ama ben bunu işten kaçmak için yapmıyorum bu arada. Hani şey, müşteri yok. Hiçbir şey yok. Saat 12, 11 falan öğlen arası. Hani boş, insanların gelmediği saat, hiçbir şey yok. Ama adamlar bana laf ediyor. Dedim aga bu böyle olmaz. Şimdi ben robotlaşmadır, benim kişiliğimin bastırılmasıdır. Bunlara gelemem. Mantığıma uymayan şeyler bunlar benim. Sonra bir gün ben yaka kartımı takmadım diye laf etmeler, bilmem neler. Ben artık dedim ben burada çalışmayacağım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Artık statümde sorun olmadığı için bunu anlatabilirim. Anlatmıyordum aylardır. Work and Travel'da işten istifa ederseniz Türkiye'ye dönmek zorundasınız. Çünkü siz buraya gelirken bir forma imza atıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bu sene bu işte çalışacağım. Benim Amerika'ya gelme amacım bu işte çalışmak. Ben de o şirket için imza atmıştım. Yani istifa edersem yasal olarak aslında Türkiye'ye dönmem lazım. Onun dışında statüm iptal oluyor ve Amerika'dan dönmem gerekiyor. Yani yasal olmuyorum, anladınız mı? Sonrasında benim aklıma ne geldi? Lan ben kendimi kovdurursam istifa etmiş olmuyorum. Sonrasında işte bir gün yine bilerek telefonumla oynuyorum. Artık 10 gün falan dayanabildim orada çalışmaya. Total 10-14 gün. Telefonla oynuyorum. Geldi bir kadın. Dedi ki biz burada telefonla oynayanları çalıştırmayız yalnız dedi. Hadi ya dedim. Ben zaten sevmiyorum burada çalışmayı dedim. Öyle mi dedi. İşini kaybetmek mi istiyorsun dedi. Fark etmez dedim. Hadi ya dedi falan, beni şeyin odasına götürdü. Patron falan varmış. Dedi ki bana işini kaybetmek istiyorsun galiba. Bizim işimize muhtaç olduğunu biliyorsun değil mi falan dedi. Ya muhtaç değilim. İstiyorsan <laughs> kovabilirsin yani dedim. Allah aşkına. Paranın döndüğü dünyanın en zengin ülkesindeyim dedim. Yani senin işin mi muhtacım ben? Sonra bu kudurduk, kovdu beni. İstediğime ulaştım. Sonunda bunu anlatıyorum sizlere. Ben o işte çok kısa süre çalıştım. Hani Katie falan vardı Starbucks'ta, hatırlayanlar vardır. Video falan çekmiştik. Kanalda da videosu var. Amerika'da bir günüm sevgili miyiz tarzı Katie var videoda falan. O işimdi o işte. Sonra o işten öyle çıktım yasal bir şekilde. Çünkü kendimi kovdurttum. İstifa etmedim. O saatten sonra artık özgürdüm. Amerika'da istediğim yere gidip istersen Microsoft'ta, Amazon'da bile girebilirim de Şimdilik yok. Şimdilik yok öyle bir şey. O saatten sonra ben gittim teker teker barlara, restoranlara. Benim garsonluk, bartenderlık deneyimim var. Beni işe almak ister misiniz? Kimisi evet, kimisi hayır. En sonunda bir tanesine işte o benim sürekli gördüğünüz siyah üstümle Riverwalk yazan, işte sürekli storyler attığım, dostlarım yoğun çalışıyorum, garsonluk yapıyorum dediğiniz yer beni aldı. Başta alışı da garson olarak değildi ama ben beni adama dedim ki sen beni yeter ki al, zaten garson yapacaksın dedim. Dediğimde oldu. Çünkü başta beni garson olarak almadı. Biraz garson yardımcısı yapabilirim seni, garsona ihtiyacım yok dedi. Sonra gördü hızlıyım, hırslıyım, garson yaptım. Neyse. Ben orada dostlarım yaklaşık bir 50 gün çalıştım galiba. Çünkü Amerika'ya geç geldik. Sorunlar yaşandı. Bunlar oldu, şunlar oldu derken orada çok çalışamadım. Yani gerçek bir work and travel yapamadım aslına bakarsanız ben bu yaz. İşsiz kaldığım bir dönem oldu. O oldu. Koronavirüsü geldi. Burada fırtına çıktı falan. Doğru dürüst bir work and travel yapamadım ama mesela Mayıs'ta gelip Kasım'da döndüğünüz, güzel bir işle başlayıp sıkıntı yaşamadığınız bir work and travel'da yana 20 bin dolar koyabilirsiniz. Max limit bunlar yani 20-25 bin dolar. Ben bu 50 günlük sürede ne kadar kazandım dostlarım? Ben sevmiyorum onu anlatmayı, ne kadar kazandığımı söylemeyi. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir garsonun hızlı bir günse, yani restoranda müşteriler varsa saatlik ücreti 30-40 dolar arası değişir. 20-40 diyeyim hatta. 20-40 dolar arası değişir. Aldığınız masanın büyüklüğüne, müşterinin kalitesine, müşteriye yaptığınız hizmete göre falan filan değişen bir durum var ortada. Yani ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela ben 2 hafta boyunca sürekli sabahtan geceye çalıştığımı biliyorum. Eve geliyordum, yapıştırıyordum masaya 400 dolar, 400 dolar, 400 dolar. O 2 hafta hayvan gibi para kazandım. Ama onun dışında şöyle bir sıkıntı oluyordu. Bana diyorlardı ki bugün çok garson var, gelmene gerek yok. Çünkü diğer garsonlar oranın bütün yıl çalışan Amerikalı garsonları. Ben tek Türk, ben oradaydım. Hatta tek öğrenci bendim. Diğer herkes oranın yerel, bildiğiniz Amerikan çalışanlarıydı. O yüzden bana biraz şey davranıyorlardı, Joker eleman gibi. İşte haftanın bazı günleri diyorlardı bugün sadece gece gel, bugün sadece sabah gel, bu hafta sadece 3 gün gel falan. Öyle olaylar olduğu için hani size şey diyemeyeceğim. 15 bin 20 bin dolar kenara koydum. Work and travel kazancımdan bahsediyorum. Tek kazancım tabii ki bu değil. Yani bir kazanca bağlı kalmak bu hayatta yapabileceğiniz en kötü şeydir dostlar. Her zaman yan kazançlarınız da olsun. Yani Amerika kazancımı söylemek istemiyorum ama yani günlük olarak değişmekle beraber 100 ile 400 dolar arası değişiyordu. Her gün çalışamadım, hiç çalışamadığım dönemler oldu. Burada fırtına çıktı, bir hafta restoran kapandı, cart oldu, cürt oldu. Ama dostlarım bu Amerika'ya gelirseniz sağlam bir garsonlukla, yani minimum yapacağınız benim kadar şey fasfalalı, neyli denir ona, tantanalı bir olaylar yaşasanız bile İngilizceniz iyiyse garsonluk bulursanız minimum kenara koyacağınız para 8.000 dolardır. Benimki kadar rezil bir durumda bile. Yani ben burada en az 8.000 kazandığımı söylüyorum size ama tam olarak kaç kazandığımı Kaç biriktirdiğimi söylemek dostlarım benim pek hoşuma giden bir durum değil. Çünkü ya herkesin şartları, durumları, bilmem neleri farklı. Ben burada söylerim, sizde umutlar oluşur. Umutlanırsınız, bir gelirsiniz aynısı olmaz. Ya da sınır koyarsınız kafanızda, siz gelip belki 30 bin kazanacaksınız. O yüzden bunu açıkça söylemek istemiyorum ama garsonluk işinde ortalama kazanç bu şekilde dostlarım. Son bir konuya değineceğim çok hızlı. Beni şey sananlar varmış. Sen Amerika'da olduğun için bu kadar mutlusun. Sen Amerika'da olduğun için bu kadar çalışkansın. Benim Allah aşkına Türkiye'deki arkadaşlarımla konuşma fırsatınız olsa da konuşsanız bunu diyenler. Ben üniversite 1'de internetten ilk paramı kazandığım zamanlar kaçta kalkıyordum biliyor musunuz sabah? 4.30. 4.30. Hiç unutmam. Bizde sabah 9 Eylül Üniversitesi'nde dersler ya 9.30'da başlar ya 10.20'de. 10.20'de başlıyorsa benim dersim 4.30'ta uyanırdım. 4.30'da işlerimi hallederdim. İşte sporumu ufak çaplı bir antrenman yapardım. Kahvemi içerdim. 4 saat bilgisayarın başına otururdum. Sonra okula giderdim. Çünkü gece geleceksin de yapacaksın da yapamazsın. Sonra gelirdim. İşte yine biraz iş güç hallederdim. Antrenman yapardım. Takılırdım biraz arkadaşlarımla. Sonuçta genç adamım. Uyurdum 10'da 11'de. Sonra yine tekrar 4.30'da uyanırdım. 5'te uyanırdım. 5.30'da. En geç 6. En geç. Hiç unutmam. 6'da uyanınca bugün geç uyandım diye story atardım. Deniz body hesabı yoktu o zamanlar. Ben böyle bu olaylar yoktu. Yani sanıyorsanız ki ben Amerika'da olduğum için, sosyal medyaya gösterdiğim için pozitiflik yapıyorum. Ne motivasyon numarası yapıyorum veya işte çok çalıştığımı göstermeye çalışıyorum. Dostlarım ben buyum. Yani Türkiye, Amerika, sosyal medya var yok fark etmez. Ya ben buyum. Arkadaşlarıma sorun. Derlerdi ki bana ya Deniz Allah aşkına bir gününü yaşa. Ya bir kere de şunları yapma. Bir motivasyon konuşma falan derlerdi dostlarım. Yani ben bu kadar kısa sürede bu kadar böyle şeyler başarabileceğimi düşünmemiştim. Daha yolun başındayız. Yolun başındayız. Bu ayrı konu da. Daha çok şey yapacağız. Hedeflerim var ya. Bir hedef çıtlatayım, Vayner Medya'da işe girmek. Medya işini iyice öğrenip Türkiye'ye taşımak mesela. Bunlar uzun vadeli hedefler. Sonra medya şirketini Türkiye'ye kurmak falan filan. Neyse bunlar hedefler. Zamanla olacak şeyler. Yani öyle sananlar varmış dostlarım. Türkiye'de de çok şey oluyor yani. Bakın benim editörüm Furkan şu an aylık 5 basamaklı rakamları çoktan aştı bile. 5 basamaklıları da aşacak yakında çocuk. 16 yaşında. 16. Benim videolarımı editliyordu. Oradan gitti Ezgi Gizem'e onların videolarını editlemeye başladı. Sonra Ezgi Gizem'le beni referans olarak aldı. 4 milyonluk bir kanala editlemeye başladı. Şimdi 3 referansı var. Başka kanala gidiyor. Çocuk videoluk şu an o kadar fazla para kazanıyor ki 16 yaşında. Vergi ödemeye başladı. Şirket kurdu. Dostlarım bana demeyin ki o yüzden Amerika'da olduğun için çalışkansın, Türkiye'de olmuyor. Oluyor. Ben yaptıysam zamanında bir yol bulduysam, başkası bulduysa, Furkan bulduysa, Ahmet, Mehmet bulduysa sana da uygun Türkiye'de para kazanmalık bir yol var.
En kötü ben şu günlerimi hatırlıyordum. Akşam 4'te gidiyordum bir mekana garsonluk yapmaya. Diğer günün sabah 8'inde çıkıyordum. Kaç saat çalıştığımı siz hesaplayın ve bunu sadece 120 TL için yapıyordum üniversite zamanlarımda. Çünkü o parayı alıp girişimime tekrar yatırmam gerekiyordu bazı dönemlerde. Ekstra para gerekiyordu. Yani bana demeyin ki Amerika'da olduğun için böyle şeyler yapıyorsun. Her yerde her şey mümkün. Tabii ki bu ülke bazı basamakları size atlattırıyor. Gelmenizi tavsiye ediyorum o yüzden. Ama şu bahaneyi asla kabul etmiyorum ki Türkiye'de bir bok olmuyor. Oluyor kardeşim, sen kovalamayı bilmiyorsun. Neyse, kovalamalık şeyler videosunda çekeriz. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Lütfen aşağıdaki linke tıklamayı ve indirmeyi unutmayın. Kemik tayfa, beni yalnız bırakmayın. Aşağıdaki linke tıklayarak o uygulamayı indirerek sonra silebilirsiniz. Bana destek olmanızı çok rica ediyorum dostlarım. Çok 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 rica ediyorum tekrar tekrar. Lütfen herkes yapar demeyin. Ben yapmayayım demeyin. Siz de yapın. Deniz Body'nize destek olun. Aşağıdaki linke yapıştırmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz dostlarım.